Galatasaray tarihinin en iyi 11'i 4-2-3-1.
Bu kadro Florya'dan çıkıp Avrupa'yı titretmiş, tribünlere umut, rakiplere korku salmış bir 11'dir.
Kaleci Claudio Taffarel, Junior Başıncı. Sessiz kahraman. Refleksleriyle değil, duruşuyla güven verdi. UEFA Kupası penaltılarında titremeyen ellerdi. Kalede Taffarel varsa arkanı sağlama alırsın. İkinci sağ bek Sabri Sarıoğlu, 2003-2017.
Florya'nın evladı.
Kimi zaman eleştirildi ama hiç pes etmedi. O formayı her terlettiğinde bu armaya sadakat nedir gösterdi. Hızlı, dirençli, savaşçı. Üçüncü stoper Bülent Korkmaz, 1987-2005.
Büyük kaptan, kırık koluyla UEFA finali oynadı. Cesaretin, bağlılığın ve liderliğin tek vücut hali, Galatasaraylılığın sembolü.
4 stoper Gheorghe Popescu, 1996. Düşünen savunmacı. Hem savunma yaptı hem oyun kurdu. Avrupa zaferinin mimarı. Soğukkanlı, teknik ve akıllı bir kaptan daha ama farklı bir dilden. Beşinci sol bek Hakan Ünsal, 1996-2002. Sahanın sessiz gücü.
Mücadele ve hız onun işiydi. Soldan bindirmeleriyle hem savunmayı hem hücumu dengeledi. Avrupa'da kendini ispatladı.
6. Orta saha Felipe Melo, 2011-2015. Pitbull. Topu da rakibi de ısırır, tribünleri ateşleyen, derbiye damga vuran bir savaşçı. Hem taraftar hem rakip onu unutamaz. 7. Orta saha Emre Belözoğlu, 1996-2001. Genç dahi, UEFA Kupası'nı 19 yaşında kazandı. Sahanın her yerinde akıl dolu pasları ve agresif futboluyla fark yarattı. 8. Sağ kanat Arda Turan, 2004-2011. Sanatçı kaptan, altyapıdan çıktı, Avrupa'ya yıldız olarak gitti, kritik maçlarda sorumluluk aldı. Arda, duygusuyla oynayanlardan. No, 10 numara, Gheorghe Hagi, 1996-2001. Karpatların Maradona'sı, Galatasaray'ı sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın da vitrinine taşıdı. O bir sihirbazdı. Galatasaray'da 10 numara Hagi demektir. 10. Sol kanat Wesley Sneijder, 2013-2007. Buzz Adam. Derbilerde çıkıp fişi çeken adam. Inter'de kazandığı Siyah Kupası sonrası Galatasaray'a gelip fark yarattı. 89'da gol, 90'da galibiyet. Sneijder klasiği. 11. Santrfor Metin Oktay, 1955-1969.
Taçsız kral, gol atmayı değil, Galatasaray'da gol atmayı önemseyen bir efsane. Onun golleri sadece ağları değil, kalpleri de sarsardı. Bu 11'in ruh hali nedir? Rakibe göz açtırmaz. Geriye düşse de dağılmaz. Büyük maçta silkinip ayağa kalkar. Her biri "Biz Galatasaray'ız" cümlesini iliklerine kadar hisseder.